Pegasus Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane ile birlikteyiz. UEZ'in vazgeçilmez isimlerinden, katılımcılarından. Öncelikle UEZ'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yıl sizi nasıl karşıladık?
Güncel hayat çok yoğun. Teknolojinin getirdiği hızdan bazen başımızı kaldırıp çevremizde neler oluyor, neler bitiyor bakamıyoruz. Bu tür toplantılar işte bize bu imkanı veriyor. Günlük yoğunluğa bir mola veriyoruz. Burada gelip farklı görüşleri dinliyoruz. Networking yapıyoruz ve kendimizi geliştirme imkanı buluyoruz. Bu açıdan geçen sene hariç bütün Uludağ Ekonomi Zirvelerine katıldım. Geçen sene kendi başka bir programımdan dolayı katılamamıştım ve kendimi geliştirmek için bir fırsat olaraktan çok değerli buluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Peki 2024 yılı bir zor bir yıl olarak başladı. Seçimler bitti nihayet ve şimdi de kapanış için öngörüler yapılıyor. Sizin yıl sonu öngörünüz nedir? Havacılık sektöründe bizleri neler bekliyor?
Hatırlarsanız geçen sene biz turizmde rekor kırmıştık. 56 milyon yolcu taşıdık. Bu seneki hedefimiz 60. O gözle bakınca 2024 ve sonrasının Türkiye yılı olacağını ben düşünüyorum. Bu sene inşallah ilk 4 ayımız gayet iyi gidiyor ve önümüzde yaz dönemimiz var. Yaz dönemine baktığımızda gerek hava şartları gerek ileriye doğru olan taleplere baktığımızda pozitif gelişmeler var. Otelcilerle konuşuyoruz. Doluluklarda gayet iyi gelişmeler var. O yüzden biz 2023 yılındaki rekoru 2024 yılında kırıp 60 milyon ülke olarak turiste gideceğimize inanıyoruz. Bunların da taşımacılığın büyük bir bölümünü Türk taşıyıcılar yaptığı için inşallah sektörümüz açısından, havacılık açısından da 2024'ün başarılı geçeceğine ben inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.